Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci misal, Kütüb-ü Sahiha katiyetle beyan ediyorlar ki, Gazve-i Garra-i Ahzab'da meşhur Yevmül Hendek'te Hazreti Cabirül Ensari kasem ile ilan ediyor. O günde dört avuç olan bir sa arpa ekmeğinden, bir senelik bir keçi oğlağından bin adam yediler ve öylece kaldı. Hazreti Cabir der ki, o gün yemek hanemde pişirildi. Bütün bin adam o sağdan, o oğlaktan yediler, gittiler. Daha tenceremiz dolu kaynıyor, daha hamurumuz ekmek yapılıyor. O hamura, o tencereye mübarek ağzının suyunu koyup bereketle dua etmişti. İşte şu mucize-i bereketi bin zatın huzurunda onları ona alakadar göstererek Hazreti Cabir kasemle ilan ediyor. Demek şu hadise bin adam rivayet etmiş gibi kat'i denilebilir. Altıncı misal, nakli sahih kat'i ile Hadim-i Nebevi Hazreti Enes'in amucası meşhur Ebu Talha der ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam yetmiş seksen adamı Enes'in koltuğu altında getirdiği az arpa ekmeğinden tok oluncaya kadar yedirdi. O az ekmekleri parça parça ediniz emretti ve bereketle dua etti. Menzil dar olduğundan onar onar gelip yediler. Tok olarak gittiler. Yedinci misal, nakli sahih kati ile Şifa-i Şerif ve Müslim gibi kütüb-i sahiha beyan ederler ki, Hazreti Cabirül Ensari diyor, bir zat Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan iyali için taam istedi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam yarım yük arpa verdi. Çok zaman o adam iyali ile ve misafirleriyle o arpadan yediler. Bakıyorlar, bitmiyor. Noksaniyetini anlamak için ölçtüler. Sonra bereket dahi kalktı. Noksan olmaya başladı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama geldi. Vakayı beyan etti. Ona cevaben ferman etti.
لَوْ لَمْ تَكِلْهُ لَأَكَلْتُمْ مِنْهُ وَلَقَامَ بِكُمْ.
Yani eğer kile ile tecrübe etmeseydiniz hayatınızca size yeterdi. Sekizinci misal, Tirmizi ve Nesai ve Beyhaki ve Şifa-i Şerif gibi kütüb-ü sahiha beyan ediyorlar ki, Hazreti Semuretebni Cündüb der, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama bir kase et geldi. Sabahtan akşama kadar fevç fevç adamlar geldiler, yediler.
İşte mukaddimede beyan ettiğimiz sırra binaen şu vakayı bereket yalnız Semura'nın rivayeti değil, belki Semure o yemeği yiyen cemaatlerin mümessili gibi onların namına ve tasdiklerine binaen ilan ediyor. Dokuzuncu misal, Şifa-i Şerif sahibi ve meşhur İbni Ebu Şeybe ve Teberani gibi mevsuk ve sahih muhakkikler rivayetiyle Hazreti Ebu Hureyre der, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bana emretti. Mescid-i Şerif'in suffesini mesken ittihaz eden yüzden ziyade fukarayı, muhacirini davet et. Ben dahi onları aradım, topladım. Umumumuza bir tabla taam konuldu. Biz istediğimiz kadar yedik, kalktık. O kase konulduğu vakit nasıl idi, yine öyle dolu kaldı. Yalnız parmakların izi taamda görünüyordu. İşte Hazreti Ebu Hureyre umum kamilini ehli suffe tasdikine istinaden onlar namına haber verir. Demek manen umum ehli suffe rivayet etmiş gibi kat'idir. Hem hiç mümkün müdür ki o haber hak ve doğru olmasa o sadık ve kamil zatlar sükût edip tekzip etmesinler.